Zehra. Su getir bana. Lan Zehra! Su deli ulan! Reşit! Reşit! Açalım! Ne oldu ki? Zehra yok. Zehra mı yok? Ha. Çiftliğe gitmiş olmasın sakın. Çiftliğe mi? Ha. Gülünün yanına mı? Vallahi ne vakittir alıp başımı gideceğim deyip duruyordu Güllü'nün yanına. Aman ha sakın. Kocanı bırakıp gitmek yakışmaz sana dedim. Dedim ama. De yürü çiftliğe gidelim o vakit kurban. Ben gidemem Reşit. <laughs> Niye? Geçen gün fabrikaya gittik. Eşekten düşmüşe benzetti Muzaffer Bey olanla ben. Ya. O vakit gidip bir ben bakayım şunlara. Ceketi ver hele. Gözünün çapağını yiyeyim. Al getir benim karayı kurban. Adam olup sözümü dinlemediniz. Şimdi ağla bakalım. Avradım da avradım diye. De çekil hele. Allah bin kere razı olsun Menderes'ten. Ezan-ı Mehmet'i Arapça işittik. Radyo'da, mevlütü de serbest bırakacakmış Menderes. İnşallah. Baba. Bir şey söylesene kardeşim. Ne yapacağız biz? Elle yok, avuçta yok. Bütün burada mı plekleyeceğiz ha? Vallahi muhterem, utanmasam ağlayacağım. Lakin vermeyince Mahmut neylesin Sultan Mahmut. Lan oğlum beni dellendirme. Yine <laughs> üstüne oturana Allah vermez. Bizim bir iş icat etmemiz gerekiyor. Anlıyor musun? Selamun aleyküm. Aleyküm ee, Cevat emmi, bulamadın mı hala altınları? Bir çay. busan burada işim de... ...ulan tarlayı delik deşik ettik. Bir tane kırık çömlekten başka bir şey çıkmadı. Ee, ne uğraşıyorsun hali o zaman? Niye mi uğraşıyorum? Tarlama değerinin beş katını teklif ettiler de ondan. Sordum, soruşturdum. Bunlar benim tarlaya niye bu kadar çok para veriyorlar diye. Meğersem adamın dedesinin dedesi oturuyormuş burada eskiden. Papaz mıymış, neymiş herif? ölmeden önce altınları Tanrı'ya gömmüş... ...sonra yerini söyleyemeden ölüp geçmiş. Hadi bana müsaade. Bugün de arka tarafını kazacağım tarlanın. Muhterem. Ha. Galiba bize bir iş buldum sonunda. Ama önce senin kahvecinin ağzını araman lazım. Niye? Şu giden adamı soracağım. Etmezmiş gibi bir de anası çıktı başımıza. İşin yoksa bununla uğraş. Aman canım, kocaman çiftlik. Ne zararı var ki sana? Onlarla oturan sen değilsin tabii. Kompiyim belki. Bak. <laughs> Abiye bakayım peki. Şöyle, belki. Madam. Buyurun mademoiselle. Bunun daha koyu renklisi var mı? Ne yapacaksın daha koyu renklisini rahibeler gibi? Böyle sıcak tonlarda bir şeyler lazım sana. Neriman Hanım doku söylüyor. Koyu renk size hiç yakışmıyor kuzum. İyi bari. Bu sefer de sizin dediğiniz olsun. Ah, bravo. abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.